Arkadaşlar hoş geldiniz. E, bayağıdır video çekmiyordum. E, İnşallah sesim güzel geliyordur. E, geçenlerde, e, daha doğrusu iki gün önce e, canlı yayınımıza e, C M İsmail Kurbanov geldi. Kendisi e, eski Ultra Bullet'te, yani on beş saniyelik satrançta dünya ikincisi olmuş birisi. Puanı da üç bin küsürlerde. E, yirmi iki yaşındaymış. Neyse çok bilgi vermeyeyim. E, onunla bir şey oldu chatte. E, Taylan abi dedi ki işte, e, on beş maç yapın. E, bir tanesini Selahattin yenerse işte ya kimi kim kaz-, bir tane alırsa, bir tane kazanırsa ödülü Selahattin alacak. Kazanamazsa da ödül, e, İsmail'e gidecek dedi. Ondan sonra challenge'ı kabul ettik. E, ilk maçı kaybettim. Bu ikinci maçımız. E, bunu öncelikle şu yüzden paylaşıyorum. Hatıra kalsın diye. Muhtemelen çünkü bir daha ömür boyu yenemeyeceğiz. O yüzden yani ömür boyu çalışsak da yenemeyeceğiz muhtemelen. Hatıra kalsın diye paylaşıyorum bu videoyu. Neyse çok uzatmayayım. Kendisiyle de canlı yayından sonra gece Tekirdağ'a gittim. Kendisiyle tanıştık. Çok da efendi bir kardeşimiz. İnşallah yolu bahtı açık olsun. Bundan sonra i-, iletişimde olacağız muhtemelen. Çok bir marifet diye paylaşmıyorum. Dediğim gibi hatıra olsun diye paylaşıyorum. Çünkü bir daha ömür boyu üç bin yenemeyiz yani büyük ihtimal. Ama kısmet, bakalım, kendimize güveniyoruz. E, maça başlayalım. İnşallah çok uzatmamışımdır. İlk önce bir gerçek zamanlı başlatalım maçı. Benim tarafımdan izliyoruz şu anda. Evet, dokuz hamlede, e, İsmail'i mat etmeyi başardık. Eline koluna sağlık. İnanılmaz tecrübeli birisi. Şansa bala bir şeyler yaptık yani. E, burada işte fili istiyormuş gibi yaptık. İkili istek olduğu için bazen gözden kaçabiliyor. Bu şekildeydi. Bir de normal yavaş, e, tempoda izleyelim. Belki açıklarım yani videoyu da. Belki faydalanmak isteyenler olur bu temadan. Ben bu temayı, e, işte Fatih'te görmüştüm. O oynuyordu. Acayip tricky bir açılış. Yani tamam. Maçımız böyleydi. Umarım bu videoyu atıyoruz diye bize kızmaz. Hatıra kalsın diye paylaşıyoruz. Şimdi açılışımız Vezir Gambit'i normalde. Vezir Gambit'i oynamaya çalışıyorum. Ben çok bilmemekle birlikte işte merkezi almaya çalışıyorum. Hareketli merkez piyonu oluyor bazen. Burada tuzaklar oluyor. Ama en, rakip Englund Gambit'e girmesin diye ilk önce atı oynuyorum.
Ondan sonra hemen merkeze bir saldırı gerçekleştirdim. Ya bunu bizim kanalı izleyenlerin çoğu biliyordur tabii bu hamlelerin mantığını da. Ondan sonra yine de açıklayayım. Belki yeni izleyicilerimiz gelir. Şimdi burada bu piyonu değişmeyi seviyorum. Çünkü o alırsa e, buradan filmi güzel bir çapraza yer. Bir dakika, çok karışık oldu. E, rakip alırsa işte bunu oynayıp bunu almaya çalışıyorum böyle piyonu. Burada güzel bir çaprazda kalıyor filimiz. Buradaki şeyi değişmeyi seviyorum. Ben izole piyonla oynamayı seviyorum. Şimdi burada tuzağımız burada başlıyor. Tamam, aslında en baştan beri e, her şey hesaplı. Şimdi tuzağımız burada başlıyor. Genel bu piyonu verip, tamam mı? E, Vezir Gambit'i oynayanların aklında olsun bu tuzak. Fatih bana anlatmadı. Her fırsatta söylüyorum. Ben izleyerek öğrendim. Çünkü anlatmasını istiyordum. Çok anlatmayı sevmiyor. Neyse, çok uzatmayalım. Şimdi bu piyonu verip atı buraya atma teması efsane bir tema. Ee, bir dakikalık satranç için veya daha az tempolu satrançta. Şimdi bu piyonu veriyoruz, tamam mı? Yani gayet kötü bir konum. Atımızı buraya atıyoruz, tamam mı? E, bu aslında şöyle, e, satrançta birçok açılışta piyon verip atı böyle attıktan sonra tekrar bu piyona basma teması var, tamam mı? Aslında şöyle, ben diyorum ki ben atımı buraya atıyorum, e, bu piyona basıyorum. E, rakibi bu piyonu korumaya itiyorsunuz, tamam mı? Yani rakibi manipüle ediyorsunuz. Aslında bu at burayı da görüyor. Şimdi tersten bakalım. Yani ama burayı çok fazla insan e, bu, bu tema gözden kaçabiliyor. Şimdi ben piyona saldırıyorum diyorum. Sen ne yapacaksın diyorum rakibe. E, genelde bu fille koruyorlar, tamam mı? Mesela e, bu fille korumayı tercih ettikleri zaman e, bir dakika. Ha, bu fille korumayı tercih ettikleri zaman e, veziri buraya geliyoruz. Hem bunu istiyoruz hem de bunu istiyoruz, tamam mı? Buraya geldiği zaman mesela rakibim e, burada bazen piyonu oluyor. Buraya çakanzi yapıyoruz, tamam mı? Ver kaleyi diyoruz. Ondan sonra kaleyi vermezse de buradan mat ediyoruz. Ya tam e, detaylı bilmiyorum. Çok konuşamadıysam da kusura bakmayın. Yani bildiğim kadarıyla oynuyorum. Hani böyle denk gelirse. Hatta bazen burayı vuruyorum. Burada piyon olduğu zaman da vuruyorum yani yanlışlıkla. Sonra burada piyon varken şah buradan kaçıyor. Bir şey yapamıyorum. Neyse, burada ver fili dedik. Ver matı dedik. Burada matımızı yapmış olduk. İnanılmaz yetenekli bir oyuncu. İnanılmaz tecrübeli. Kendisine bizimle oynadığı için teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi hatıra olsun diye paylaştım. Bir daha muhtemelen ömür boyu yenemeyiz yani. Ya sabaha kadar oynasak yenemeyiz yani, öyle söyleyeyim. Öyle oyuncular bunlar. Evet dostlar, video like atmayı unutmayın. İzleyenlere teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.